Akşamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Afiyet olsun. Kıymetli Belediye Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Bölge Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanımız, Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanımız, Belediye Meclis Üyelerimiz ve siz kıymetli Milliyetçi Hareket Partimizin teşkilatı, teşkilat mensupları, sandık başkanları, müşahitleri tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bir arada olma fırsatını yakaladığımız için çok şanslıyız. Burada sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Cumhur İttifakımızın kıymetli neferleri olarak seçim sürecinde birlikte ter akıttık, birlikte çalıştık, birlikte koşturduk. Ve Allah'a şükür Cumhur İttifakı olarak gerek milletvekili meclis seçimlerinde, gerekse Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhur İttifakı olarak birinci olduk ve seçimi kazandık. Allah'a şükürler olsun. Bu noktada sizlere sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten gerek seçim sürecinde olsun, gerek hem 14 Mayıs seçim günü, 28 Mayıs seçim günü olsun, müthiş bir emek verdiniz, müthiş bir özveri gösterdiniz. Sizlerin sayesinde bugün yine bu ülke, bu millet, bu devlet emin ellerde. İnşallah önümüzdeki bu 5 sene şahlanış dönemimiz devam edecek. Türkiye yüzyılımız inşallah devam edecek. Bu noktada ben tekrardan yine kıymetli belediye başkanımıza desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ve unutmadan öncelikle Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere yine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici için de sizlerden büyük bir alkış istiyorum. İnşallah bu güzel birliğimiz, beraberliğimizle birlikte 2024 seçimlerinde de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni geri alacağız, emaneti geri alacağız. 2019'da yaşadığımız yol kazasını telafi edeceğiz. Tekrardan ben bu noktada öncelikle MHP ilçe başkanımıza, teşkilatına sizlerle bir arada olma fırsatını verdiği için teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.